İrem Derici'yi Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Çok sinirli, yaşadığı apartmanda yapılan tadilat sesinden rahatsız olmuş.
Tadilat var. Sene iki bin yirmi dört. yirmi dörtteyiz değil mi? Hala tadilat. Kafamda böyle böyle uyanıyorum. Yani bunun bir saati olmalı. Bilmiyorum. Legal saati sabah dokuz muymuş, sekiz miymiş? Bu insanlar öküz mü? Ben nasıl uyuyacağım? Ben geliyorum Adana'dan konserden sabah beşte tadilatla uyanıyorum iki saat sonra. Defolup gideceğim ben Göksu taraflarına ya. Olmuyor. Apartman falan olmuyor benim için artık.
Apartmandaki tadilat sesine bakın İrem Derici nasıl bir karşılık veriyormuş.
Söyleyip kolonlarla.
Böyle şu kadar büyük bir hoparlörüm var, onu çıkartıyorum. System of a Down açıyorum, A C D C açıyorum. Dişe diş, kana kan. Geliyorlar abi bana sesle gürültüde. Ben yaşlı karıyım abi, çekemem gürültü. Niye uyarayım? Legal olarak hakları varmış böyle bir şey yapmaya. Ben ne yapayım? Haklılar. Yapsınlar. Bereket içinde yaşarlar inşallah.
Ev alma komşu.
Birkaç yıl önce komşusu Lerzan Mutlu'yla da ses yüzünden bir polemik yaşamışlardı.
Kız benim Lerzan Mutlu komşum daha büyük ötesi olabilir mi? Ev alma komşu almadan daha büyük bir şey olabilir mi? Hatırlayın üç sene önce birbirimize girdik. O günden beri çıt çıkartmıyorum evde.
Sonradan tatlıya tatlıya bağlandı değil mi sonradan Lerzan Hanım'da?
Tabii canım. Ay o Lerzan dünya tatlısı yani. Hiç, ben de ama yani öküzlük yaptığım için şimdi çıt çıkarmıyorum.
Partim vardı efendim o zaman, tam haberi tam net hatırlayamıyorum da.
Parti yoktu. Kafam iyiydi, müzik dinliyordum, uyuyakaldım. Bu. Bir de koridorla salon arasında mesafe var. Salonda cıngıl cıngıl müzik çalarken ben arkada sızmışım.
Biraz da müzik konuşalım. İrem Derici çok yoğunmuş bu aralar.
İstanbul'da var, sonra Bakü'ye gidiyorum. Maşallah diyelim. on ikisinde yeni şarkımın klibini çekeceğim. İyi ki, iyi ki konuşmayacaktım ha. Ben de yemin ediyorum. Ee, güzel, güzel olacak bu yaz benim için.
İrem Derici bir şarkıcı olarak Merve Boluğur'un yeni şarkı çıkaracak olmasıyla ilgili ne düşünüyor acaba?
Çıkarsın, herkes çıkarsın abi. Merve'yi ben çok seviyorum. Ne kadar millet böyle deli dese de dünyanın en tatlı delisi ve çok zeki, çok duygusal bir kadın ya.